Audio Jungle.
Herkese merhabalar. Winex Markets'ten Serkan ben. Bugün 12 Ocak haftanın kapanış günü. İsterseniz bir iki dakika bekleyelim. Dün ve bugün önemli veriler vardı çünkü. Bir iki dakika bekleyelim. Bu arada sorularınız varsa chat kısmından yazabilirsiniz. Bir iki dakikaya tekrar yayını başlatalım.
Herkese merhabalar tekrardan. Haftanın son işlem gününde günlük piyasa analizi ve yorumlarıyla sizlerle birlikte olacağım. Teşekkürler Fatma Hanım. İsterseniz ekonomik takvimle başlayalım. Bugün için 16.30'da ABD tarafında bir üfe verisi var. Üretici fiyat endeksi açıklanacak. Onun dışında dün ne olmuştu? Dün de TÜFE verileri, yani ABD tarafında enflasyon verileri açıklandı. Burada tüketici fiyat endeksi Aralık ayında beklentilerin üzerinde bir artış gösterdi. Burada beklenti aslında aylık %0.2 artış olması yönündeydi. 0.3 arttı. Şimdi Kasım ayında 3.1 olan yıllık enflasyon Aralık ayında 3.4'e yükseldi. Burada beklenti de 3.2 idi. Şimdi gıda ve enerji hariç tüketici fiyatlarında da bir fiyatlar beklenti dahilinde arttı. Yıllık çekirdekli enflasyon da 3.9 oldu. Burada da beklenti 3.8'di. Bunun dışında dün bu enflasyon verisinden sonra da Cleveland Fed Başkanı'nın bir açıklamaları oldu. Burada Mart ayında faiz indirimini düşünmek erken olur bir açıklaması yaptı. Tabii bunun için daha fazla kanıt görmemiz gerekiyor. Enflasyonun biraz daha düşüşünü görmemiz gerekiyor gibi açıklamaları oldu. Yani burada piyasalar Mart'ta bir faiz indirimini beklerken Fed üyelerinin de bir taraftan şahin tutumları da devam ediyor. Şimdi burada acaba bu enflasyondaki hareket Ocak ayında da devam edecek mi? Fed faizleri daha mı geç indirecek? Yoksa Mart ayında indirmesi beklenmiyor mu? Gibi böyle bu tarz şeylere bakmak için de CME Fed Watch Tool'a bakıyoruz. Burada mesela Ocak ayında bu ayın 30-31'inde Fed'in bir faiz kararı var. Buradaki beklenti %95 yönünde sabit kalması yönünde. Şimdi Mart'taki Fed kararlarında, faiz kararlarına baktığımızda burada Yaklaşık %29'luk faizlerin sabit kalması yönünde bir beklenti var. Şimdi burada haftalık bazda baktığımızda bakın renkler açıklaştıkça bir önceki haftaları gösteriyor. Mesela Aralık, 12 Aralık'ta %57 iken bu beklenti, yani faizlerin Ocak ayındaki faiz kararlarının sabit tutulması beklentisi %57 iken dün açıklanan verilere rağmen şu an %28-29'luk faizlerin sabit bırakılması beklentisi var. Yani %68'lik bir kesimde faizde bir indirime gidileceğini bekliyor. Yani bu bize neyi gösteriyor? Şimdi burada yani bu tarz veri açıklamalarından ziyade piyasanın buna nasıl tepki verdiği önemli. Şimdi piyasa iyi tarafından görmek isterse piyasa çıkar. Kötü tarafından görmek isterse düşer. Şimdi bunun için de işte ABD 10 yıllıklara bir bakmak lazım. Şimdi 10 yıllıklarda bakın dün veri burada açıklandı. 16.30. Şimdi veri açıklanıyor. 15 dakikalık birinci var. 15 dakikalık ikinci var. Burada FED faiz indirmeyecek görüşü var. Sonrasında 17.30 piyasa açılışıyla 4'ün altına kadar inen bir 10 yıllıklardan bahsedebiliriz. Yani yön tam olarak belli değil ve bu veri yukarı yönlü bir yükselişi getirmedi aslında. Onun dışında ürünlere geçecek olursak Euro dolarla başlayalım. 1.097 seviyesinde fiyatlanıyor. Burada da dün yine Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın faiz indirmeye yönelik bir görüşleri vardı. Şimdi enflasyonun %2 hedefine ilerlediğinden emin olduğumuzda biz indirime başlarız açıklaması yaptı. Yani burada hala bir hedefe ulaşmadık açıklaması vardı. Şimdi burada Mart ayında genel olarak piyasalarda Mart ayında Amerika tarafında, Nisan'da Avrupa tarafında, Mayıs'ta da İngiltere tarafında bir faiz indirimi bekleniyor. Yani benim şahsi beklentim de mesela Mart'ta Amerika ile değil de Nisan'da Avrupa tarafında faiz indirimiyle başlayacağız. Nisan'da Avrupa'da, Mayıs'ta Amerika tarafında, Haziran'da İngiltere tarafında benim de beklentim bu yönde faiz indirimleri başlar. Şimdi teknik olarak baktığımızda da burada bugün Euro kanadında gelecek zaten önemli bir ekonomik veri akışı bulunmuyor. 16.30'daki ABD üfe verisini takip edeceğiz bunun için. Paritede 1.097 seviyesinde fiyatlanıyor. Burada 1.10 ve 1.10.70 seviyeleri önemli direnç noktaları. Geri çekilmeler dahilinde de 1.092 ve 1.088 seviyeleri de destek noktaları olarak takip edilmeli. Onun dışında sterlin dolara bakalım. 1.2773 seviyesinde fiyatlanıyor. Şimdi yükseliş trendi devam ediyor diyebiliriz aslında. Şurada günlüğü alalım grafiği.
Yükseliş trendi devam ediyor diyebiliriz sterlin dolar tarafında. Şimdi bu düşünceyle 1.27.80 başta olmak üzere ilk direnç noktamız ve 1.28.25'te ikinci direnç noktamız yükselişine devam edecektir. Tabii bu seviyelerin kırılımı önemli. Bu seviyelerden sonra özellikle 1.28.25 seviyesindeki verilecek reaksiyon önemli. Burada tepki satışı devam edecek yoksa trend rallisi bozulacak mı? Bunu takip etmek lazım. Olası düşüşlerde ise sterlin dolar tarafında burada 1.26 90, 1.27.30 ve 1.26.90 seviyeleri takip edilmeli. Dolar Japon yenine bakalım. Şu an 145 seviyesinde fiyatlanıyor. Şimdi burada 195.90, 146 seviyesinde kadar bir yükseliş sağlamıştı ve buradan bir dirençle karşılaştı ve tekrar 145 seviyesine, hatta 144.90 desteğine kadar geri çekilmeler oldu. Şimdi bu destek üzerinde tutunması önemli. Burada tutunması halinde tekrar bir 195 145.95 ve 146.60 seviyeleri direnç olarak takip edilebilir. Tabi aşağı yönlü hareketlerde de yine 143.90 ve 142.80 seviyeleri destek olarak takip edilmeli. Altın tarafına bakalım. Altın tarafında burada şu an 2040 dolar seviyesinde fiyatlanıyor. Size bahsettiğim aşağıda 2010 ve yukarıda 2068 fiyat aralığında kalmaya devam ediyor. Dünkü veri sonrası da hem aşağı hem yukarı bir hareketler, sert hareketler yaptı. Ve burada bakın hareketli ortalamadan tekrar bir destek aldı. Bakın burada ilk desteğini almıştı. Burada da yine çalıştı, tekrar yukarı döndü. Size dün bahsettiğim bu 2015 ortalamasından da bir dönüş sağladı. Tekrar şu an 2040 dolar üzerinde fiyatlanıyor. Yani burada kırılım 2068-2070 bandını kırmadığı sürece altında tam olarak yükseliş başladı diyemeyiz. Ama genel itibariyle altında benim de düşüncem yükseliş devam edecektir. Yani kısa vadeli düşüşlerde alım fırsatı olacaktır. Gümüş tarafına bakacak olursak, şimdi burada gümüş tarafında pozitif yönlü beklentinin artması için öncelikle 23.20 seviyesinin üzerinde kalıcı olması lazım. Şu an 22.95 seviyesinde. Şimdi oluşacak toparlamalarla da 23.45 ve 23.70 dirençlerinden bahsedebiliriz o zaman. Burada altına nazaran biraz daha pasif kalmıştı gümüş tarafı. Şimdi negatif yönlü beklentilerde de yine düşüşlerde de 22.84 destek seviyesi. Onun dışında 22.54 ve 22.26 seviyeleri de takip edilmeli. Gümüşte altına nazaran daha negatif bir görüntü var aslında.
Beytullah Bey, tabii ki petrole de bakalım. Hatta direkt petrole geçelim isterseniz. Petrol tarafında şimdi Kızıldeniz'deki gerilim devam ediyor. Dün işte Husiler İran Umman açıklarında bir tankere daha el koymuştu. Onun sonrasında gece saatlerinde bu saldırılara yönelik bir misilleme oldu aslında Amerika tarafından. Amerikan ve İngiliz orduları Husilere ait bazı hedefleri vurduğunu açıkladı. Bu gelişmelerde fiyatlar üzerinde volatilitenin artmasına neden oldu. Şu an 78.7 seviyesinde fiyatlanıyor. Burada yani temel teknik analizden ziyade temel analizde takip etmekte fayda var. Yani teknik olarak bakacak olursak ham petrolde 76.20 ve sırasıyla 79.50 seviyeleri destek olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışında bu size bahsettiğim Amerikan ve İngiliz şeylerin bu ordunun Husilere yönelik şeyleri, askeri hareketleri tabii bugün ve yarın da devam edecek beklentisi var piyasalarda. O yüzden burada çok sert hareketler devam edecektir. Ama petrolde ben kısa vadede bu jeopolitik sebeplerden dolayı yukarı yönlü bir hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Yani genel itibariyle teknikte yön arayışı devam ediyor ama temel analizde bu gelişmelerden dolayı yükselişler devam edecektir petrolde. Aynı şekilde ham petrolde de Brent petrolde de iki tarafta da bir yükseliş devam edecektir. Erhan Bey teşekkürler. Endekslerde düşüş beklentisi var mı? Bakalım şimdi endekslere de. Öncelikle Nasdaq'la başlayalım. Şimdi Nasdaq'ta bu enflasyon verisi hem çekirdekte hem de manşette beklenti üstü geldi. Haliyle endekslerde geri çekilmelere sebep oldu. Ama bu beklenti üstü olmasına rağmen bu çekirdek enflasyondaki gevşeme de Nasdaq endeksini tekrar geri toparlamasını sağladı. Şimdi bugün açıklanacak üfe verisini bir takip etmek lazım. Burada da çünkü hem manşette hem çekirdekte aylık bazda bir artış bekleniyor. Bu veri sonrası işleme girmek daha doğru olur, daha sağlıklı olur. Tabii yayın başında da bahsettiğim, yani burada veriden ziyade piyasalar buna nasıl tepki verecek? Bunu nasıl görecek? Bunu takip etmek lazım. Ha, teknik olarak baktığımızda da şu an için Nasdaq tarafında yön pozitif. Yani yukarı devam edecektir. 16.740-19.900 aralığında kaldığı sürece ilk direncimiz zaten 17.000, ikinci direncimiz 17.100 olarak yukarı yönlü hareket devam edecektir.
Ama burada şuna da dikkat edelim. Çünkü pazartesi günü ABD tarafı kapalı. Yani burada uzun bir hafta sonu olacağı için gün kapanışı satıcılı olabilir. Özellikle pozisyonunu taşıyacaklar için bu konuya dikkat etmek gerekir. DAX tarafına bakalım. DAX tarafında da yine şu an 16.700 seviyesinde fiyatlanıyor. Burada da 16.890 17.000 bölgesinin altında seyrettiği sürece aslında yön negatif diyebiliriz. Hala pozitife dönmedi diyebiliriz. Yani olası düşüşlerde 16.600 seviyesi destek olarak takip edilebilir. Yine toparlanmalarda da 17.000 ve 17.100 seviyeleri direnç noktası olarak takip edilmeli. Onun dışında bakmadığımız ne var? Kriptolara değinelim kısaca. Şimdi kriptolarda aslında bu aralar işlem yapmak çok sağlıklı değil. Şimdi Bitcoin ETF'i onaylandıktan sonra hacim çok fazla arttı. Ama yükseliş beklenirken hem aşağı hem yukarı gün içinde çok sert hareketleri görüldü. Şimdi burada yeni pozisyona girmek için aslında acele etmeyin derim. Ama önceden pozisyonunuz varsa tabii bunlar beklesin. Yeni alımlar için çok uygun görünmüyor. Eski pozisyonları olanlar yeni alımlarda beklesinler. Onun dışında kriptolarda yani hafta sonu bir hareket olabilir tekrardan. Biliyorsunuz piyasa hafta sonu açık olan tek piyasa kripto piyasası. Yani özellikle kaldıraçlı alım yapanlar için mutlaka stop loss koymalarını tavsiye ederim ve yüksek kaldıraçtan uzak durmanızı tavsiye ederim. Yani günlük ve haftalık bazda piyasaları elimizden geldiğince yorumladık. Bunun dışında sorularınız varsa yine yatırım uzmanları kanalıyla da ulaşabilirsiniz. Buradan da yine elinizdeki ürünleri yorumlayabiliriz. Herkese bol kazançlı bir gün, bol kazançlı bir hafta ve iyi tatiller diliyorum. Haftaya yine görüşmek üzere.
Audio Jungle.